Mucize. Gerçekten mucizevi bir yavru olan Mucize'nin hikayesi çok duygusal ve hoş bir hikayedir. Hikaye şöyle. Bir gün ben babamla beraber bir tane kuşumuzun yumurtalarına dolu mu boş mu diye bakıyorduk. Sonrasında bir tane yumurtanın içinde hafif bir pembelik gördüm. Yumurtaları kırıyordum. Çoğu boş çıktı. Ama bir tanesinin minnacık bir parça aldım. Baktım bir pembelik var. Sonra babama gösterdim. Babam çıkamadan ölmüş dedi. Çöpe atmayı düşünüyordu. Ben vazgeçmedim. Ve mucizenin yumurtasını iyice açtım. İşte o bebecik, o pembelik elimde öylece duruyordu. Şimdi kocaman oldu. O pembeliğin hikayesi de işte böyle. Bu yüzden adı Mucize. Çöpe gidecekti ki işte böyle güzel tatlış bir yavru oldu. İşte o gerçek bir mucize. Kanalımıza abone olun. Videomuzu lütfen beğenin. Mucizeyi beğendiyseniz yorumlara yazın. Görüşmek üzere. Bence.